Selam, herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft 1.8.9'da saklambaç oynuyoruz. Evet. Bir saklambaç videosu atayım dedim. Arkadaşlar daha fazla saklambaç istiyorsanız video like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Şöyle tamam. Şuraya bir kilitlenelim ilk önce. Kilitlen baba. Dönüşsene şuna. Tamam. Kilitlendik. Ha, tekrar kullanabilecekmişiz. Tamam. Şimdi adamlarımızı bulmasını bekliyoruz. Neredesiniz lan? Bulsanız oğlum. Yemiyor değil mi? Görünümü değiştirmemiz lazım. Tamam. Arkadaşlar adam bizi görecek. Hayır. Ya hayır, görme ya. Görme, sakın görme. Geliyor. Vallahi geliyor. Billahi geliyor. Baba baba geliyor. Hayır. Buraya gelme daha kardeşim bak. Buraya gelme. Nereye gidiyorsan git. Buraya gelme. Nereye gidiyorsan git. Geliyor ya. Gelin çıkın la. Bu mu yazıyor? Yok yok. Aha. Adam vallahi gördü geliyor. Vallahi gördü. Ya gel, gelmiyor. Tamam, rahat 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 rahat. Arkadaşlar bir el atıp çıkacağım. Ya videoyu kısa tutacağım. Abi bak geliyor ya. <laughs> Nasıl kovalıyor ya? 90'da kalsın. Tamam. O da geliyor. Yok yok, o gelmiyor. Arkadaşlar şuraya geçelim. Görmeden. Bunun üstüne çıkalım. Bak tam sabitleyecek, ben çıkıyorum. Tamam tamam. Rahat rahat. Bulma kardeşim. Saklanan oynanıyor. Saklananların kazanmasına 5 dakika var. Geldi. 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 Vallahi bulacak. Aa, gerizekalı. Gerizekalı. Tamam abi, bir şey demedim. Dur. Görmeden hemen kaçsak. Görme. Sakın görme. Görme. Bak görecek bak. Bak görecek bak. Hı. Abi görünümü değiş, salak mısın?
Heh. Salak salak yapıştı ya. Heh, solid bloğa dönüştük. Nasıl kovalıyor abi ya? Abi dalsam mı? Bakın. Dalarsam. Abi bize niye tahta kılıç veriyor? Bize niye tahta kılıç veriyor? Evet. Onlara taş veriyor. Hadi hızlıca bir balkabaklarına gidelim. Arkadaşlar dönüş. Bu bloğa dönüşemezsin. Abi dönüşürüm ya. Nasıl dönüşemem? Görecek adam bizi. Vallahi güzel güzel kaçıyorum ben şu an. Ama iyi de ben kazandıracağım. Dönüşsene ya. Aa gördü ya. Şu an zaten bu blok. Tamam, solid bloğa dönüştük. Abi bizi bulmamaları lazım. Saklananlar 12. Ve kaç kişi kaldı acaba? Ya kaç kişi kaldı gözükmüyor ama. Çünkü sesi çıkardım. Özel efekt. Abi bulamıyor adam. Yemin ederim bulamıyor. Abi 2 dakika kaldı arkadaşlar. Videoya şöyle bir bakalım. Ve videonun 4. dakikasındayız. Abi de bulma ya. Arkadaşlar ben bu maçı kazandıracağım. Ya öldürülen avcı oluyordu. Gel gel. Piş, piş. Piş, piş, piş. Aha. Miyav sesi. Miyav sesini duydu arkadaşlar herhalde. Bir şey oldu. Bir 30 FPS alıyor. Şuradan çık abi ya. Yeter. Ha bizim karakter. Abi sen ondan rahat gördün. Hadi bak. Bal kabağı oldu. 2 dakika 7 saniyemiz kaldı kazanmamız için ve dediğim gibi bir maça bir el atıp çıkacağım. Maç değil, el atıp çıkacağım. Saklananların kazanmasına son 2 dakika ve ben bakın ben bu maçı kazandıracağım. Ben bu maçı kazandıracağım, ne derseniz deyin. Kaçarım, bir şey yaparım ama kazandırırım.
Hadi. 1 dakika 40 saniyemiz kaldı. Ve aha. Aha vallahi ya abi kazandıramadım. Neyse şimdi avcı oluyoruz. Ve ben yerlerini biliyorum herhalde. Ya neyse durun. Şöyle burası değil. Bak arkadaşlar arasında kasabilir. Bu ne lan? Görünmez blok var. Beni görse kaçardı büyük ihtimalle zaten burada olan kişi. Arkadaşlar benim olduğum... Abi gidemiyoruz. Benim olduğum yerde biri olabilir mi acaba? Abi bizim arkadaş vardı orada. Saklananların kazanması mı? Abi bunlar sandığa dönüşemiyor değil mi? Ya şöyle bakıyorum hepsine. Yok. Buraya dönüşmüş. Ben bunları yerden ezber biliyordum ya. Ya ben burada öldüm ya. Aa kovalıyor. Kaç kaç kaç. Tutayım onu ben. Abi tut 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 tut. Abi aşağı atlayacak o. Abi inanamıyorum, tutamadım ben. Nereye gitti o? Ben kasmam. Heh. 5, 4, 3, 2, 1 ve kazandı. Kazanan saklandı. Evet arkadaşlar, videoyu dediğim gibi bir el atıp bitirdim. Arkadaşlar daha fazla böyle oyun istiyorsanız video like atıp kanalıma abone olmayı kesinlikle unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.